Günaydın sevgili dostlarım. Ben bugün kızımın hazırlıklarını da bitirdim. Akşam hepsini çekemedim. Çünkü saat çok geç olmuştu. E, pastasını falan e, görüntüleyemedim ama şu an size gö- Evet arkadaşlar, elmalı pastasını böyle sardım, sarmaladım. Bugün de Allah izin verirse okuluna götüreceğim. Saat şu an ona iki dakika var. on ikiye çeyrek kala gideceğiz Allah izin verirse. Oradan da görüntü alırım size. Hem gösteri yapacakmış benim kuzum. Bakalım ne yapacaklar, merak ediyorum. Evet, bulaşık bulaşık. Hiçbir zaman bitmeyen bulaşıklarım benim. Yalnız şu telefonumun şeyi biraz e, yapıldı tripod ama tepeyi yine halletmişim ben belli ki. Bayağı bir sorun yaratıyor. Bulaşıklarımı da halledeyim de. Bir güzel çamaşır suyu koydum içerisine. Bulaşıklarımı yıkayayım. Dediğim gibi on ikiye çeyrek kala da kızımın yanına gideceğim. Allah izin verirse. Anne gelmeyecek mi diyerek defalarca sordu. Kızım gelmez miyim dedim yani. Allah'ın bir aksilik olmazsa inşallah. Bu arada kimseye acımaya gerek yok. Bunu da gördüm. Şimdi geçen biri geldi işte. E, tanış o da tanış. Evli barklı bir insan. Adam yani. İş arıyorum, iş arıyorum. Ne olursunuz. İki günde olsa ben kaç lira olsa olsun ister elli ister yüz çalışırım dedi. Çalışırım yani. Allah'ım bakıyorum durumum götürmüyor. Çünkü birini alamam yanıma. Ama çoluk çocuğu da var. Dün hatta geldi yine hastaneye götüreceğim çocuğumu dedi. İşte pardon götürdüm yüz elli lira ilaçlarını alamadım dedi. Hemen dedim ki sen zaten çalışacaksın ya dedim. Al şunu yüz elli lirayı. Al hemen çocuğun ilaçlarını da al. Al dedim. Ben de sabah ona güveniyorum. İnsanlara hiç güvenmeye gerek yok. Yani acımayacaksın. Bazen derler ya, acırsan acınır hale düşüyorsun diyorlar ya. Ben buna inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. İnandım ben de ona, iki gün olsun dedim gel tamam. Benim dedim bak ihtiyacım yok. Götürmüyor burası ama dedim senin çocuğun diyorsun dedim. Çocuklarım var diyorsun. Bir de bir erkek adamın yalvarması kadar Allah'ım sen, sen koru ya Rabbim. O kadar üzüldüm ki içim parçalandı resmen. Dedim yok gelsin Allah büyük dedim. Bir yerde kapı açar bize. Ee, daha iyi kazansak belki dedim yanıma yine alırım. En azından dedim ben yorulmam öteye beriye. Erkek adam çünkü bu çay ocağı e, Allah'ıma şükür olsun idare etmeye çalışıyorum. Ama erkek gücü. Kesinlikle erkek gücü gerekli. Yoruluyorsunuz ister istemez, bir tek içeride değilsiniz. Gidip geliyorsunuz sürekli. Uzak yerlerim de var. Sonra Tamam dedi. Sabah dedi sekizi dedi. sekizi kaçta geleyim dedi. Hatta abla kaçta geleyim dedi. Orta yaşlarında ama abla diyor. Dedim boş ver desin. Yeter ki iyi olsun. Her şey yani. Adamı kurtarayım. Benim derdim adamın çocuklarına işte iki kuruş bir şey götürebilsin. Benim derdim o. E, kaçta geleyim abla dedi. sekize on kala burada ol dedim. Hani sabahın köründe gel de burayı sen açacaksın demedim. Onu da bana anlatırlarken e, bu adam neymiş? Sabahın e, köründe kahveyi açan bir insan. Kahvehanede çalışıyormuş. Altısında açan, akşama kadar elli liraya çalışan bir adam bu. Hani çocukları için elli liraya çalışan bir adam. Ondan sonra işte sekiz on kala gel dedim. Ben de rahat rahat evde hazırlanıyorum. Kızımı göndereceğim ya. Hadi gayret, hem saçlarını başlarını güzel hazırlayayım çocuğumu diye. Kendimi de uğraştım. Bir de öğrendim ki eşim aradı beni, demez mi ki? Melek gelmemiş adam. Ben iş yerinde zannediyorum hala. Ali abi Allah razı olsun. Kalmış dükkanda. O beklemiş burayı. Sekiz buçuk saat ben ona güveniyorum. Ben de rahatım. Kızı gönderdim. O arada Emine geldiydi zaten. Ee, Özgür de dükkana geçtim mi diyor bana. Dedim iş yerine geçtim mi? Geçmedim daha dedim. Adam gel, adam gelmemiş ki dedi. Bana böyle bir şey oldu. O kadar kötü oldum ki anlatamam yani. Acıdım ben sana ya. Dün geldin karşıma, ezildim, üzüldüm bir erkek olarak. Ben sana çok üzüldüm. Çünkü erkek ya, karşındaki çocuğum diyor, hasta diyor. İşte diyor ne yapacağımı şaşırdım diyor. Çalışmadan olmuyor diyor, mecburum diyor. Bana diyor ki kaç lira verirsen ver diyor, ben razıyım diyor. Kaldım. Yemin ederim kaldım. Bana bir sinir geldi. Dedim ki sen bu insanlara niye acıyorsun ki dedim kendi kendime. Acıyacaksan kendine acı dedim ya. Acının acını acırken acınır duruma düşersin, Allah korusun. Sen dedim kendine acı ya. Vicdan işte, vicdan yaptım. Üzüldüm. Dedim ki ha de ki günlük sende hani başka bir yüz lira dedim, yüz liraya. Onu kabul etti zaten. Dedim ki hani yapabilir misin, emin misin? yüz lirayla idare edebilecek misin? Ve ben sana dedim en fazla iki gün alabileceğim. Sen idare edebilecek misin? Evet ederim işte abla, çok ihtiyacım var, çok ihtiyacım var. Ha, hala ses soluk yok. Bir de telefonda aramışlar ki telefona hiç ulaşılamıyormuş. Ay böyle kaldı. Tövbe estağfurullah. Ya bir erkeğin bu kadar alçalması. Ne olursa olsun bana bir tuhaf geliyor ya. Ben bir kadın olarak şuraya girdiğimde inanır mısınız benim buraya işe girdiğimde otuz beş liraya girdim.
otuz beş liraya girdim ve, e, sabah ben açıyordum burayı. Akşamleyin kadar işte saat altıya yediye kadar yine kalıyordum. Bazen işte, e, erken çıktığımda oluyordu beşte falan ama işim olursa. Ben hiç böyle yaptığımı hatırlamıyorum kimseye. E, bulaşığını da yıkardım, temizliğini de yapardım. Hatta derdi ki yani Uğur abi senin gibi derdi bir tane daha böyle bir çalışanım vardı. İki kişi. Başkası hiç öyle görmedim derdi. Sizler farklısınız derdi aynen. Benim gibi çalışmasını bile şu ana kadar bakıyorum ya böyle bir şey olabilir mi? Karşımda büzülen sensin, yalvaran sensin. Ve şaşırdım yani ben bir bayan olarak bunun altından çıktım. Ne bileyim hiç ihanetlik düşünmedim. Çalıştığım bir işte yalan da bu kadar yalan, nereye kadar yalan söylemedim ya. İşim varsa işim vardır. Ben geleceğim bir saate söylediysem o saatte oradayımdır. Ben açıyordum burayı. Uğur abi sonradan geliyordu. Çünkü biraz rahatsız uykusu şeydi yani. Biraz ağır uyku şeyindeydi. Ona ben hiç takılmıyordum. Ben kendim işimi gücümü de yapıyordum. Ancak çok onu ararlarsa o zaman çağırıyordum. Ne zaman isterse o zaman geliyordu yani. Ben ne bileyim, ben sana güvenmişim, burayı bırakmışım. Ben de rahat rahat hazırlanıyorum. Çocuğu hazırlıyorum. Bir de bakıyorum ki adam ortada hiç yok. Daha da dedim şimdi bak acınacak durumda olana da insan böyle yapıyorlar. Gerçekten ihtiyacı olana böyle şeyde kalıyorsun. Doğru mu söylüyor? Acaba ne oluyor? Ben bir söze çok bakarım yalnız. Bir insanın ağzından şu söz çıktıysa, ben şu saatte diyorsa o saatte orada burada olacak o. Ben de hani ara en azından de ki işim çıktı de işte şöyle oldu böyle oldu de. Vallahi ne bileyim. Yaptığım şey değil yani. Kimseyi böyle ortada bırakmamışımdır. Rahatsız olurum. Çok rahatsız olurum. Ben bir kere söz verdiysem o sözün yerine gelecek mecburen. Ha, bir daha gitmem. Ama o sözü de yerine getiririm en azından. Bu arada buraya ışık vuruyor. Görüntüye bakıyorum. Görüntü değişik oldu. Hayırlısı olsun. Herkes kendine yapar. Bir daha gelsin dedim kalmam. Kesinlikle almam. Umurumda değil. Parası pulu da şeyde değil. Yeter ki bana yalan söylemeyecek. Söylemeyecek. Neyse Ali abi Allah razı olsun dedi ki ben beklerim bir saat çünkü çocuğun okuluna gitmek zorundayım. Buna mecburiyetim var yani. O çocuğun okuluna gidilecek. Ay şu görüntüye çok şey oldum. Düzeltebilecek miyim diye bir bakayım arkadaşlar. Görüntü dediğim geriye alamıyorum. Şunun başını biraz da geri almam lazım. Şöyle olsun biraz bakalım.
Ay, evet biraz aldık ama eğri gibi oldu. Çekimde biraz eğrilik olacak ama şöyle yapayım. Ne yapalım? Olmadı, ne yaparsam yapayım. O başı tam göstermiyor yani. <laughs> Artık hayırlısı olsun. Sizlerle de paylaşayım dedim. Diyorum ya ben bu tür şeylere hiç gelemem hiç. Bana yalan söylemeyeceksin. Ne olursa olsun doğrular. Her zaman doğrular. Bir insanın karşısına geçip de yani iki kuruş şey içinde ezilip büzülmeye de hiç gerek yok. Kesinlikle yok diye düşünüyorum. Dünya böyle olmuş. Herkes için değil tabii. İstisnalar kaideyi bozmuyor. Bozmuyor yani. Yalanlar çok. Hava bugün güzel Giresun'da. Kızımın da şansına yağmur da yok. Rahat rahat çıkarım okula. Bırakırım pastasını, biraz kalırım. Bir saat falan düşünüyorum Allah izin verirse. Yanında kalayım. O da sevinsin. Çok mutlu oluyor beni orada görünce zaten. Çocuğum ne yapsın işte elimde olsa sürekli yanında olacağım da nasıl olayım? Ha işte burayı bırakamıyorsunuz. Yapacak bir şeyim yok yani. Al, yine de bu konuda e, Eltimin oğlu Alpay'ı severim. Dediği sözünde duruyor, geliyor yani. Böyle gelmemezlik ne demek söyleyip de ben sana güvenmişim. Bak aklım hala oraya takılıyor ne olursa olsun. Yine de o çocuk, o adamda kaldı aklım yani. Yalanında kaldı en doğrusu da. Neyse daha zaten diyorum ya işim olmaz. İster acısın ister. Zaten dediğim benim buraya ihtiyacım yok. Burası götürmüyor çünkü. Esnaf zaten çok esnafım yok. İçeriye de zaten adam yok. Bak şu anda bile sakinim. O yüzden benim iki günüm bir hareket olursa pazartesi salı günü. Diğer günlerimde de oluyor ama tek tük. Aynı kişiye gidip geliyorsun veya fazla bir esnafım yok benim. O yüzden de birine ihtiyacım, işte yoruluyorsun. Arada bir değişim arıyorsun ama her gün her gün alabilecek bir durumum yok. Olsun. Hayırlısı olsun ya Rabbim. Cumartesi dinlenirim. Alpay gelecek yine Özgürköy'e çıkacak. En azından cumartesi günü de biraz geç gelirim. Pazar günü zaten tatilim. Bir şeyler yapacağız. Elimden geldiğince ayakta durmaya çalışıyoruz. Çabalıyoruz yani. Bugünümüze şükürler olsun. Sağlığım olsun. Çalışayım. Hiçbir şeyde gözüm yok. Yeter ki sağlığım yerinde olsun. Şu ayağım bana tekleme yapmasın. Şu anda iyi gidiyor. Arada ağrı yapıyor ama e, duymuyorum. Elimden geldiği kadar ağrıyı falan duymamaya gayret gösteriyorum yani. O yönümü hissetmiyorum. Bakın şu anda bile hafif hissediyorum ama takmamaya çalışıyorum. İyiyimdir. Hava soğuk ya, biraz da ondan da olabiliyor.
Bakalım duruma göre olmadı. İleride çok fazla ayak bana sorun çıkaracak olursa ameliyatta düşünüyorum. Ama ablam da öyle, İstanbul'da işte görümcem. Onun da dizlerinden sorunu var. İlkay görümcemin de. O da şimdi doktora gidecek. Doktor bakalım bir şeyler uygulayacağım demiş. Ameliyatsız çabalayabilecek. Yaparsa ben de gideceğim aynı doktora. Aynı doktora ben de. Devlet hastanesinde zaten doktor. İyi bir doktormuş bakalım. Demiş ki işte şunu yaparız, bunu yaparız. Ayağıma da ne uygulayabilirse. Rahatlarsa. Önce denemeyi ablam yapsın. O rahatlarsa ben de yanına yetişirim. <laughs> Allah izin verirse. Böyle arkadaşlar. Neyse bunu çok fazla böyle bir uzun bir şey yapmayayım. Kısa olarak vlog atayım. Sonra e, akşamkine kızımın e, işte o yerli malı haftasını falan koyarım. Bir değişik bir şeyler yapmaya çalışacağım sizler için. Elimden geleni emin olun yapmaya çalışıyorum. Fırsatını buldukça yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Ama her zaman da tabii bulunduğum yer belli. Çekeceğim ortam belli. O yüzden de çok fazla bazen bir şey yapamayabiliyorum. Kusura bakmayın. Aynı şeyler mi diye düşünen de olabilirdir. Ama aynı şey mi yapıyor? İşte hep aynı konuşmalarda şunlar bunlar diyebilir ama imkanlar bunlar. Elimden geldiğince çabalıyorum bir şeyler için. Efendim çok teşekkür ediyorum her şey için. Güzel yorumlarınız için, desteğiniz için Allah razı olsun diyorum. Her zaman yanımızdasınız. Bunu görüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki ben sizleri görmeden tanıdım. O güzel yüreklerinizin sözlerinizle bana işledi. Birbirimize bence işlediğine inanıyorum. Çünkü benim gerçekten o güzel yorumları gördükçe şöyle bir diyorum ki keşke diyorum o insanların hepsi burada olsaydı. Hepsi Giresun'da olsaydı görüşebilseydim. Emin olun böyle diyorum. Seviyorum ya, güzel yürekli insanları seviyorum. Güzel bakan gözleri seviyorum gerçekten. Efendim Allah'a ısmarladık. Size hayırlı günler dileyim ben. Allah kısmet ederse akşama görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun.